Çıplak erkekler şarkı söylüyor diyor. <laughs> Funny Balls. Abi arabaya bakar mısın ya? Çok şirin ya. Hi guys. Nice car. Did you rent it?
Huh?
Did you rent the car or did you buy it?
We rent it.
It's your car.
No, we rent it.
Ah, you rent it.
Yeah.
That's cool.
Yeah.
Abi Las Vegas taksisinin üstünde kenevir amblemi var ve üstünde Madman Best Dealers in Town yazıyor. Yani şehirdeki en iyi torbacılar. Eski Amerikan Başkanı Donald Trump'ın sahip olduğu otellerden bir tanesi. Las Vegas'taki oteli Trump.
Uzun ince bir yoldayım.
Arkadaşımın evinden ayrıldım. Şimdi trene biniyorum. Buradan Los Angeles şehir merkezine, downtown'a gideceğim. Yeni bir yolculuk başlıyor.
Morning, everybody. Welcome aboard Flight 317 route to Los Angeles.
Size treni göstereceğim.
This is the last call, ladies and gentlemen, for Rancho. Last call, doors are going to be closing.
Şuraya mı geçsem? Evet. Bir üst katı daha varmış. Kaç katlı ya bu, anlamadım. Bayağı güzel, temiz bir yer. Evet, herkese merhabalar. Şu anda Los Angeles Downtown'a giden trenin içindeyim. Daha doğrusu Union Square diye bir yere gidiyor ama orası da downtown sayılır. Burası Rancho Cucamonga diye bir şehir. Los Angeles'ın yaklaşık bir saat dışında. Şimdi burada trene bindim. Ve bir saat civarı bir yolculuk yapacağım. Trenin içi gayet güzel, temiz, nezih, sakin, sessiz. Çok az insan var buradan giden. Bu bir saatlik tren yolculuğunun fiyatı 8 dolar. Evet, bakalım burayı hatırlayacak mısınız? Şu aşağıdaki kanal size ne hatırlatıyor? Cevabı söylüyorum. Terminator 2 filmi. Yaşı biraz ileri olanlar Terminator 2'yi hatırlarlar. O filmde burada bir motosiklet ve tırla geçen bir sahne vardı. Evet, trenden indim. Tren şöyle bir şey. Adı Metrolink. San Bernardino'dan Union Station'a kadar gidiyor. Burası Union Station'ın olduğu yer.
Şu karşısı da Los Angeles'ın downtown, yani şehir merkezi. Tren iki katlı, gayet güzel. Rahat yolculuk ediyorsunuz. 8 dolara bir saatlik yol götürdü. Tam tren yolundan geçiyordum ki şöyle bir şey gördüm. Burada diyor ki Suicide Crisis Line. Feeling hopeless, we can help. Yani intihar etmeyi düşünüyorsanız diyor bizi arayın, biz size yardımcı oluruz diyor. Herhalde burası daha önce intihar edenler için bir adres olmuş. Tam tren buradan geçtiği için. O yüzden böyle bir yazı yazmışlar. Bu tren de Amerika'nın en lüks tren yollarından bir tanesi olan Amtrak Amerika treni. Bu pek çok eyalette var. İçinde internet, yemek servisi, içecek servisi, bayağı lüks, bayağı pahalı bir şey. Burası Union Station, Los Angeles'ın en ünlü tren istasyonlarından bir tanesi. Az önce trenden indiğim yer işte burası. Bugün akşam saat 6.30 gibi Las Vegas'a gideceğim. Orada sizin için videolar çekeceğim. Las Vegas Amerika'nın en ucuz yeri diye oraya gideyim bir hafta kalayım dedim ama Las Vegas'taki fiyatlar uçmuş. Öyle böyle değil, uçmuş fiyatlar. İnanılmaz uçmuş. Önceden mesela 40-50 dolara Las Vegas'ta 5 yıldızlı otelde kalabilirdiniz. Şu anda o fiyatlara hostelde kalırsınız. Bu arada Amerika'nın her yerinde olduğu gibi işte arkamda evsiz insanları görebilirsiniz. Bunlar Amerika'nın Z kuşağı gençleri. Amerika Birleşik Devletleri'nin Z kuşağı işte böyle.
It just like hurt my soul.
Yeah. Oh, there's Jack. Oh, Jack.
You drop something? Yes, of course I did. Nice.
Burası dünyanın en zengin ülkelerinden biri. Dünyanın en büyük ekonomisi. Ama sokaklar maalesef evsizlerle dolu. İşte şu karşıda gördüğünüz çadırların hepsi Los Angeles'ın evsizlerine ait. Bunun gibi daha pek çok yerde böyle yatan evsizler görürsünüz. Burası Amerika'daki bir tren istasyonu. Ne kadar temiz, nezih, sessiz. Şu ileriden trenler ve otobüslere ulaşılabiliyor. Geliş ve gidiş saatleri yazılı tabelalar var. Böyle kafeteryalar, klasik müzik çalan restoranlar var. Önümde de <laughs> Müslüman bir Amerikalı bacım gidiyor trene doğru. Tren istasyonu deyince insanın aklına böyle bir kaos, keşmekeş, kalabalık, uğultular, bağırtılar gelir ama burası hiç öyle bir yer değil. İnsanlar gayet sakin oturmuşlar. Trenlerini bekliyor. Şimdi bir otobüse bindim. Bindiğim otobüs LAX Flyaway. Bu beni havalimanına götürecek. Yani bizim Havaşlar vardı Türkiye'de. Onlara benzeyen bir şey. Ve böyle bir bilet sattılar bana. 9 dolar 75 sente. Los Angeles Downtown'dan Los Angeles havalimanına gideceğim. Evet, az önce bagaj kontrolünü geçtim. Şimdi buradan uçağımı buldum. 6.35'te Spirit Las Vegas.
Maskemizi taktık havalimanında. Burası Los Angeles Havalimanı. Buradan Las Vegas Havalimanı'na gidiyorum. Uçağımı bekliyorum. Çok az kaldı. Şu kapıdan gireceğim.
You're now welcome aboard runway 56A, service connections to Las Vegas.
Birazdan alacaklar uçağı. Evet, yavaş yavaş artık kapıya doğru gidiyoruz. Vegas'a indik. Las Vegas'a indim. Hayatınızda hiç böyle bir havalimanı görmemişsinizdir. Bu havalimanı dünyada eşi benzeri olmayan bir şey. Çünkü her yerinde kumar oyunları var. Böyle uçak beklerken bir yandan kumar oynayabiliyorsunuz. Millet böyle birasını almış, bir yandan içkisini yudumlarken bir yandan da işte böyle kumar oynayabiliyor. Las Vegas'ın her yerinde bu kumar oyunlarından, bu aletlerden görebilirsiniz. Burası Amerika'nın eğlence başkenti. Şimdi gideyim, bagajımı alayım. Las Vegas'ta 7 gün. Bakalım neler yaşayacağım. Las Vegas'ta her şey kumar oynayanların rahatı için yapılmıştır. Burada çok ilginç bir şey daha gördüm. Bir sigara odası var ve sigara odasının içinde kumar aletleri var. Yani sigara içen insanlar için bile içeride işte dumanlı dumanlı bir ortam var. <laughs> Onların kumar oynayabileceği rahat bir mekan yapmışlar. Evet, buraya da kumar aletleri koymuşlar. Havalimanında ilerliyorum. Şu tarafta bagajların olduğu kısım var.
Las Vegas havalimanını koca bir kumarhaneye çevirmişler ya. Buraya daha önce de gelmiştim. Hatırladığım kadarıyla böyle tek tük kumar aletleri vardı ama bu kadar çok slot makinesi olduğunu hatırlamıyorum. Havalimanının bagaj kısmına geldim. Şuraya yazmışlar: "What happens here only happens here." Meşhur bir söz var. "What happens in Vegas stays in Vegas." Vegas'ta yaşanan Vegas'ta kalır diye. O da artık o kadar böyle klişe bir laf ki yani bokunu çıkardılar resmen. Yani şeyde bile hostes anons yaparken uçakta "What happens in Vegas" dedi. Sonra durdu böyle. Sandık yani müşteriler de "Stays in Vegas" diyecekler. Demedik hiçbirimiz. Sonra kendisi söyledi. "Stays in Vegas" dedi. İyi bok yedin.
Ladies and gentlemen, baggage from Spirit Airlines Flight 179 arriving from Chicago O'Hare is now available at baggage claim 10.
<laughs> Aha. Benim bavulu söylüyor. Ah, Chicago'ymuş.
As many bags do look alike, please check all luggage tags carefully. Thank you. Ladies and gentlemen, baggage from American Airlines Flight 2464 arriving from Chicago O'Hare is now available at baggage claim 15. As many bags do look alike, please.
Şimdi Uber çağırdım. Anthony diye birisi geliyor. 350 feet uzaktaymış. Anthony'yi bekliyoruz. Burası pick-up area, yani müşterilerin alındığı, arabayla alındığı yer. Anthony de siyah Mazda CX-9 ile geliyor.
Abi çok güzel pembe kaktüsler buldum ya. Las Vegas çöllerinde böyle pembe kaktüsler ekmişler buralara. Karşımda da Area 15, yani 15. bölge diye bir yer var. Şuraya da koordinatlarını yazmışlar. Şöyle bir de önden bakayım ya. Evet abi, araba budur ya. Bu Las Vegas'a hoş geldiniz. Abi Las Vegas taksisinin üstünde kenevir amblemi var ve üstünde Madman Best Dealers in Town yazıyor. Yani şehirdeki en iyi torbacılar Madman. Indeed.com diye bir site var. Oradan maaşlara bakabiliyorsunuz. Karşımda inşaat işçileri duruyor. İnşaat işçilerinin Amerika'da kaç para aldığını merak ettim. Yani bu iş için bir okula gitmeye gerek yok. Bir tahsil yapmanıza gerek yok. Herhangi bir eğitimden, bir sertifikadan falan geçmenize gerek yok. Gayet basit gidiyorsunuz. Union'lar var bunun için. Gidip diyorsunuz ki abi et senin kemiği benim. Ben artık inşaatta çalışmak istiyorum. İşçi olmak istiyorum diyorsunuz. Ve size verilen ücret, görebiliyor musunuz?
Bir işçinin saatte aldığı ücret Nevada'da, Las Vegas'ta 15.99. Bu en düşük ücret. Yani bu ilk işe yeni başlamış, hiçbir şey bilmiyor. Osman gel oğlum buraya. Oğlum sana demedim mi lan çimentoyu böyle karmayacaksın diye falan. Yani ilk başladığın an alacağın ücret 16 dolar. Hiçbir ustalığın yok. Hiçbir şey bilmiyorsun. 16 dolar para yapıyorsun. Burası Palace Station. Saray istasyonu. <laughs> Şurada ileride Stratosphere diye bir otel var. Bu taraflarda Treasure, Hilton ve şu arka taraflarda birkaç otel var. Circus yazıyor bir tanesinde. Fakat bu tarafa geldiğimizde en meşhur olanları var işte Trump Hotel. Arka tarafında Caesar Palace, Venezia ve Hilton gibi oteller. Buranın adı Panera Bread. Bu cihaz titrediği zaman siparişiniz hazır demektir. Tekrar kasaya gidiyorsunuz. Sınırsız kahve var. Panera Bread'de çok güzel sandviçler ve çorbalar var. Evet abi, siparişim geldi. Brokoli çorbası, tavuklu bir sandviç, bir de kahve aldım. Şurası toplam 15 dolar tuttu. 1 dolar da bahşiş verdim. Onunla birlikte 15 dolar. Buradan kahvenizi dolduruyorsunuz. Şuradan da siparişinizi verebiliyorsunuz. Şuradaki kızlar gibi bilgisayar ekranından siparişinizi veriyorsunuz. Siparişiniz hazır olunca da buradan alıyorsunuz. Las Vegas'ın köprü altından gidiyorum. Amerika'nın otobanları çok geniş oluyor. Burada mesela 4 şeritli bir geliş var. 4 şeritli de bir gidiş var. Ve üstümüzden de kim bilir artık kaç şerit geçiyor. Ama yine de ihtiyacı karşılamıyor. Çünkü Amerika'da şöyle bir sorun var. Türkiye'de bir arabaya 2 kişi, 3 kişi, 4 kişi, 5 kişi binebiliyoruz ama Amerika'da genelde, şöyle çekeyim yoldan da görebileceğiniz gibi, araçların içinde genelde hep bir kişi olur. Yani herkesin kişisel bir aracı vardır. Onunla işe gider, onunla gezmeye gider, onunla eğlencesini yapar. Yani tek kişi tek arabayla gittiği için yollarda trafik hep sıkışık olur. Ne kadar çok şerit de yapsanız Bu sorunu çözemezsiniz. Bu sorunu çözmenin yolu toplu taşıma, tren, raylı sistem. Bunları geliştirmek. Ama maalesef kişisel tüketimleri daha çok cesaretlendiriyor. Bu yüzden de trenden çok burada, otobüsten çok, trenden, metrodan çok araç görürsünüz. Kişisel araçlar görürsünüz. Herkesin kendi spor arabası, gezme arabası, piknik arabası, aile arabası falan var yani burada. Bu karşıda gördüğünüz kule gibi olan binanın adı Stratosphere. Stratosphere Las Vegas'ın en yüksek binası. Bu arkamda görmüş olduğunuz bina eski Amerikan Başkanı Donald Trump'ın sahip olduğu otellerden bir tanesi. Las Vegas'taki oteli Trump. Trump kasinosu da var. Las Vegas eğlence sektörünün merkezi Amerika'da. Mesela şu anda karşımda Trump Tower duruyor. Onun yanında Erotik Miraslar Müzesi var. Erotik Miras Müzesi. Hemen şuraya geliyoruz. Planet 13 Las Vegas. Planet 13 de buranın bir eğlence kompleksiymiş. Şurada yazıyor. Hatta buraya gelen taksinin üstünde bile Planet 13 diye reklamı var. Şurada ileride de erkek striptizcilerin reklamını yapan bir taksi var. Öyle yani, burası bayağı bir eğlence mekanı. İnsanlar burada dışarıda içkisini de içebiliyor. Gördüğünüz gibi onlar içki. Amerika'da dışarıda içki içmenin serbest olduğu bildiğim kadarıyla tek yer burası, Las Vegas. Onun dışındaki hiçbir eyalette bildiğim kadarıyla sokakta içki içmenize polis müsaade etmiyor. Bu açıdan bakıldığında Amerika tıpkı bir şeriatçı ülkeye benziyor. Çıplak erkekler şarkı söylüyor diyor. <laughs> Arnie Balls. Ve giriş kapısı burası. Erotik Miras Müzesi.
Abi arabaya bakar mısın ya? Çok şirin ya. Hi guys. Nice car. Did you rent it?
Huh?
Did you rent the car or did you buy it?
We rent it.
It's your car.
No, we rent it.
Ah, you rent it.
Yeah.
That's cool.
Yeah.
Abi süper ya. Arabayı kiralamışlar.
Without love in your heart, without love by your side, without love playing part, tell me what you do, tell me what you do. Without love in your heart.